ishq ka rang safed.
Ey Yüce Tanrım, sen büyük anneme yardımcı ol. Büyük baba da bir an önce eve dönsün.
Aa, Kamini, ne oldu? Yine başın mı döndü? Otur.
Ne oldu Kamini? İyi misin?
Sabahtan beri ağzına lokma koymadı. Nasıl iyi olabilir ki?
Sana yiyecek bir şeyler getireyim.
Hayır, ben iyiyim. Sen söyle Dhaani, babaanne nasıl?
Şimdi daha iyi. Doktor tedaviye hızlı cevap verdiğini söyledi.
Şükürler olsun. Öyle korkmuştum ki. Yanlış ilaç yüzünden birçok insan hayatını kaybediyor. Dhaani, sen henüz okuma yazma bilmiyorsun. Birinden yardım alabilirdin. Bir insanın sağlığı söz konusu olduğu zaman çok dikkatli olmak gerek.
Ama Kamini, her şey öyle ani oldu ki.
Dhaani, Viplav kızgın, bu doğru. Ama zavallı ne yapsın? Bir yanda babaannesi hastanelik oldu. Öte yanda polis büyük babasını tutukladı. Her ikisine de sen sebep oldun. Dhaani bak. Bak, yanlış anlamanı istemem. Ama bunu bir düşün. Önce babaanneye yanlış ilaç verdin. Sonra da polise gidip hastaneden şikayetçi oldun.
Ama Kamini bunu Viplav'da istedi. Polise gidip Astana'dan şikayetçi olmamı söylemişti. Ben de bana dediğini yaptım. Gidip Viplav'la konuşsam iyi olur.
Dhaani, söylediklerimi doğru anlamaya çalış. Viplav'ı kızdıran şey polise gidip şikayetçi olman değil. O kızgın çünkü önce ona haber vermedin sen Dhaani. Dhaani, hastaneden bile kızgın. Ne biliyor musun? O adam kefaletle salındı bile. Büyük babaya asla insaf etmeyecek. Zavallı, zavallı adam boş yere orada yatıyor. Hiçbir günahı yokken.
Astana serbest mi bırakıldı? Ama bu yanlış. Bak Kamini, benim adalete olan inancım sonsuz. Büyük babam masumsa, yanlış bir şey yapmadıysa ne Astana ne de Pulçant kimse onu mahkum ettiremez. Hiç kimse.
Ne dedin sen? Ha? Büyük babam masumsa dedin. Bundan şüphen mi var senin?
Hayır hayır anne. Benim söylediğim eğer...
Eğer? Yani şüphen var. Bunu nasıl söylersin? Ha? Bunun ne dediği ortada. Babama hırsız diyor. Suçlu olduğunu düşünüyor. Ha? Sana göre hırsızız biz, öyle mi?
Hayır anne. Tek söylediğim ne Astana ne başka biri. Kimse, kimse ona bir şey yapamaz. Büyük babamız masum çünkü.
Sen kimsin ki hakim gibi karar veriyorsun?
Sonra...
Ha? Önce Astana'ya göz kırptın sen, sonra da kendini kurtarmak için adamı hapse yolladın.
O adamı sen tutuklattın. Şimdi de o intikamını alıyor. Senin bu aptallığının bedelini ne yazık ki benim zavallı kardeşim ödeyecek.
Ama ben
Bizimle oynamayı bırak artık, tamam mı? Herkesten habersiz o gece okuluna gitmek ne kadar tehlikeli olduğunu gösterdin. Sana söylüyorum. Başımıza gelen her şeyin sorumlusu o. Suçluyu başka yerde arama. Sofrayı kimin için hazırladın?
düşündüm de açsınızdır dedim.
Gel.
Anne.
Gel dedim.
Anne.
Otur şuraya.
Anne.
Otur dedim sana, otur.
Anne.
Yemek istiyorsun öyle mi?
Hayır.
Ha? Ye o zaman.
Hayır anne.
Otur. Ye.
Ben yemekleri sizin için hazırladım anne.
Ye.
Ben istemiyorum.
Ye.
Lütfen anne.
Hadi. Ye. Tıkanana kadar ye. Ama ben annem hastanede canıyla boğuşurken, babam hapisteyken ağzıma tek bir lokma bile koyamam. Anladın mı? Ama sen istediğin kadar yiyebilirsin canım. Hadi ye. Ye hadi, seni ben yedireyim ha? Ye hadi.
Anne.
Ye hadi ye. Keyfin yerindedir ha? Durma. İstediğin kadar ye. Hadi hadi.
Tamam gelin.
Durma. Hadi.
Hey Kanak. Bu saçmalığa son ver artık. Git sen Suşma'yla ilgilen. İlaçlarını alma vakti geldi.
Başımın belası cahil.
Sen de haddini bil. Aklının ermediği, ne olduğunu bilmediğin işlere kalkışmaktan vazgeç. Ve bundan sonra kimseye ilaç falan vermeye kalkma sakın, anladın mı beni? Çekil.
Dhaani, Dhaani dinle. Herkes çok tedirgin. O yüzden kendini kötü hissetme, olur mu? Lütfen.
Viplav. Bana kızdın mı sen?
Dur gitme, bir şey söyle. Bana kızdın. Öyle değil mi? Kızdın bana.
Kızmamalı mıyım yani? Sen söyle. Sen henüz okuma yazmayı bile öğrenmedin. Hal buyken sen hangi akılla babaanneme ilaç vermeye kalkıyorsun ki ona bir şey olursa... O zaman ben ne yapacağımı gerçekten hiç bilmiyorum.
Hayır Viplav, böyle söyleme. Ben hatalı olduğumu biliyorum. Acı çekmesi gereken benim burada, babaannem değil. Ama ne diyebilirim ki? Babaannenin durumu birden hızla kötüleşti. O telaşla ne yaptığımı bilemedim. İlacını verdim ama yanlış ilaç vermişim.
Niye polise gidip hastaneden şikayetçi oldun? Aslında doğru olanı yaptın biliyorum evet ama önce bana haber vermeliydin. Zaten ben de o ahlaksızdan şikayetçi olacaktım.
Viplav, büyük babam o kadar endişeliydi ki ben...
Bahane duymak istemiyorum Dhaani. Böyle bile olsa yine bana söylemen gerekirdi. Oraya birlikte gidebilirdik. Her şeyi habersiz yapmak gibi bir adet geliştirdin. O okulla ilgili yalan söylemenin sonuçlarını da gördün. Beni arayıp haber verebilirdin. Emniyetten arayıp bana söyleyebilirdin. Buna vakit bulabilirdin. Ya da sen artık bana güvenmiyorsun.
Hayır Viplav. Dur. Yok öyle bir şey. Lütfen yapma. Nereye gidiyorsun?
Biraz uyuyacağım.
Viplav.
Anne, endişe etme. Ben çıkıyorum. Büyük babamı çıkarana kadar da geri dönmeyeceğim. Bir saniye. Evet söyle. Ne? Kahretsin! Lanet olsun!
Viplav, Viplav ne oldu?
Bu çirkin komplo düşündüğümüzden de büyükmüş. Neye mal olursa olsun umurumda bile değil. Büyük babamı mutlaka oradan çıkaracağım.
Bulmaca gibi konuşma oğlum, ne oldu anlat bana ha?
Büyük babamın kefaletle salınma talebine hakim Astana karar verecekmiş. Ben gidiyorum.
Viplav.
Dhaani, seni uyarmaya çalıştım. Viplav çok sinirli. Ne biliyor musun? Büyük babanın kefaletle salınma talebine Asthana bakacakmış. Viplav bunu duyunca küplere bindi.
Ne? Asthana mı?
Çok büyük bir hata yaptın Dhaani. Evet, bunu öngörmen imkansızdı ama gerçek bu. Şikayetçi olmana ne gerek vardı ki? Viplav'ı ne kadar zor bir duruma soktuğunu biliyor musun? Hastaneye gelince intikamını mutlaka alacak.
Kamini, bir çıkış yolu olmalı.
Dhaani, bu hiç kolay değil. Ama Asthana bize izin vermeyecek. Her yolu tıkayacaktır. Polise gidip şikayetçi olmakla Asthana'yı bu ailenin düşmanı yaptın Dhaani. Artık kimse hiçbir şey yapamaz.
Yapabiliriz Kamini.
Ne?
Kamini, eğer biz haklıysak niçin vazgeçelim? Viplav bunu hep söyler. Her suçlu mutlaka geride bir ipucu bırakırmış. Bu doğruysa eğer, o zaman masumiyetimizi ispatlayacak bir kanıt olmak zorunda. Büyük babanın suçsuz olduğunu ispatlayacaksak bunu yapmalıyız.
Ama nasıl?
Kamini, ne diye onunla boşa zaman harcıyorsun? Hala eteğinden ayrılmıyorsun. Nedir bu takıntın? Durma, Viplav'ın yanına git. Sana ihtiyacı olabilir.
Ah, evet, ben de bunu düşünüyordum. Hemen gidiyorum.
Kamini, ben de seninle geliyorum.
Sen dur. O ikisi adliyeye gidiyor. Pazardan sebze almaya değil. Hiç olmazsa orada kimseye aptallığını gösterme, ha? Kamini bu işin okulunu okudu. Viplav'a o yardım eder. Sen ne yapacaksın? Bu cehaletinle ancak ayak bağı olursun. Ah, ben hep söyledim. Senin gibi birinin bastığı yerde ot bile bitmez dedim. Ona ne faydan olabilir ki? Sen ne bekliyorsun orada?
Gidiyorum.
Yeminle söylüyorum, başkası olsa seni çoktan kapının önüne koymuştum. Ama sen hala burada başımıza belasın. Ne duruyorsun orada? Git mutfak işlerine yardım et. Sersem, budala, kara cahil.
Alo?
Kimsin?
Ben Dhaani. Siz kimsiniz?
Şimdi beni çok iyi dinle. Bay Daşrad'ın masum olduğunu ispat etmek istiyorsan, aradığın delili Astana'nın evinde bulacaksın.
Ama kimsiniz siz?
Bu önemli değil. Sadece beni dinle. Çünkü ben senin iyiliğini istiyorum. Bu olanlar Bay Daşrad'ı tutuklatmak için kurulmuş bir komplo. Bunu biliyorum. Ailenizden biri de bu komplonun içinde. Kim olduğunu sorma. Bunu bilmiyorum. O yüzden adımlarını çok dikkatli at.
Ama kimsin sen? Hem niçin sana inanayım ki?
Çünkü başka çıkar yolu yok. Bay Daşrad'ın masumiyetini ispat etmek istiyorsan, dediğimi yapmaya mecbursun. Oraya gitmen gerek. Ve yalnız git. Kimseye bir şey söyleme. Aksi halde bütün deliller silinmiş olur.
Ama kimsin sen? Bunu niçin yapıyorsun?
Aradığın cevapları Astana'nın evinde bulacaksın.
Alo, alo.
Hey!
Anne. Biri aradı ve dedi ki...
Ben de telaşlandın sandım. Nasıldır bilirsin. Zenginler bal mumundan heykellerini yaptırıp evlerinin bir köşesine dikerler. Sen de heykel gibi olmuşsun. Odana git, hadi gözüm görmesin.
Anneme söylesem mi? Ama o kadın aileden biri bu komplonun içinde dedi. Bu annem olabilir mi? Hayır, hayır. Çok ayıp. Nasıl böyle şeyler düşünebilirim ben?
Hey! Sana diyorum. Beni duymuyor musun ha? Yıkıl karşımdan. Delirmiş mi ne?
Ama ya şüphelerimde haklıysam? Bu evde kimseye güvenemem artık.
Ah!
Ha?
Canıma kastın mı var senin?
Hayır, hayır, hayır.
Omuzum yerinden çıkacaktı. Dur dur, bana dokunma sakın, elini sürme bana. Tanrı sana da bir çift göz vermiş, öyle değil mi? İnsan önce biraz önüne bakar. Nereye gidiyorsun sen? Bu aile beni bıktırdı artık. Kanak gelin, Viplav aradı mı hiç?
Hayır.
Hey yüce Tanrım, bu hiç iyi değil.
Yoksa o kadının bahsettiği kişi hala olabilir mi?
Ha?
Hayır hayır. O büyük babamızın ablası. Böyle bir şey yapamaz.
Bugün nesi var bunun?
Bilmem.
Ha? Ne oldu buna? Niçin hayalet görmüş gibi davranıyor? Aklını mı kaçırdı yoksa?
Asana'nın evinde ne olabilir? Tanrım, orada nasıl bir delil var? Telefondaki kadın nasıl bir delilden bahsediyordu? Ama bu delil her neyse büyük babamı oradan kurtarabilir. Viplav. Evet, Viplav'ı arayıp haber vereyim.
Peki benzer bir dava dosyası var mı ya da emsal bir karar?
Buna bakmam lazım.
Tamam.
Elimden geleni yaparım. Sen merak etme.
Evet, iyi olur. Bir saniye. Dhaani arıyor Kamini. Ona çok meşgul olduğumu söyle.
Burayı imzalaman gerekiyor.
Alo Viplav.
Benim Dhaani. Viplav şu an meşgul. Seni sonra arar, tamam mı?
Hayır Kamini. Telefonu Viplav'a ver lütfen. Bu çok önemli.
Lütfen Dhaani, anlamaya çalış. Büyük babanın kefaletle salınma talebi tehlikede. Viplav zaten çok üzgün ve zaman şu an çok sınırlı.
Ama bu çok önemli Kamini, lütfen. Çok önemli. Büyük babamın masumiyetini ispatlayacak.
Kimseye bir şey söyleme. Aksi halde bütün deliller silinmiş olur.
Delil mi dedin? Hangi delilden söz ediyorsun? Alo? Dhaani, beni duyuyorsun değil
Evet, evet. Kamini, demek istediğim Viplav büyük babamın masumiyetini ispatlamak için delile ihtiyaç olduğunu söylemişti. Onunla bunu konuşmak istiyordum.
mi? Delil mi? Hangi delil? Neden bana söylemek istemiyor?
Kamini, beni duyuyor musun? Viplav'la hemen konuşmalıyım. Bu çok önemli.
Dhaani, Viplav müsait değil. Onunla sonra konuşursun. Hoşça kal.
Ama telefonu kapat.
Dhaani?
Viplav, seninle çok önemli bir şey konuşmam gerek.
Dhaani, şu an çok meşgulüm. Kefaletle salınma talebi için karar çıkacak. Şu an seninle konuşamam. Ben seni daha sonra arayacağım.
Ama bu çok önemli Viplav. Beni dinlemen gerek lütfen.
Affedersin. Dhaani, şu an gerçekten çok meşgulüm diyorum. Seninle konuşmam mümkün değil.
Viplav...
Şu an seninle konuşamam. Ben seni daha sonra arayacağım.
Dhaani ne oldu?
Hayır hayır, o kadar önemli değil Kamini. Sana daha sonra söylerim.
Dhaani. Dhaani, madem bu kadar önemli değil, neden ısrarla arıyorsun? Neden anlamak istemiyorsun? Viplav ne kadar tedirgin biliyor musun? Büyük babanın kefaletle salınma talebi kabul edilmeyebilir. Ve sen Dhaani, bunu sen anlamazsın. Ama kaybedilmiş her dava avukatlar için yıkımdır. Cenazeden farksızdır. Bak Dhaani, senin bu konularda bir şey bilmediğini biliyorum. Şu an Viplav'ı rahatlatacak bir şey yapamıyoruz. Bari endişesini katlamayalım. Dinle Dhaani. Duruşma başlamak üzere. Kapatmak zorundayım. Hoşça kal. İnatçı şey. Sorun değil. Telefonu kapatırım. O zaman ne arayabilir? Ne rahatsız edebilir? Bunu sen anlamazsın. Ama kaybedilmiş her dava avukatlar için bir yıkımdır. Cenazeden farksızdır.
Viplav bu davayı kaybetmeyecek. Bunu o söylemişti. Her zaman bir delil vardır. Ben de o delili bulacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.